Ankara'da lastik tamirciliği yapıyor. Mesai bitince de yeni bir mesai başlıyor efendim. Güreş eğitmenliği mesaisi. Gençlere ücretsiz güreşin inceliklerini öğretiyor. Kendisi de mutlu, öğrencileri de.
Gündüz lastik tamircisi, akşamsa güreş eğitmeni. İş yerinde lastiklerle antrenman yapıyor, akşam derslerine böyle hazırlanıyor.
Bu aşk, yani bunu tarif edilmez. Ben size anlatsam belki e, anlayamazsınız. Çünkü bunu yaşamak lazım.
otuz altı yaşında Seyit Ahmet Günday, Ankara'da otolastik tamirciliği yapıyor. Mesai dışındaki zamanındaysa Çubuk'ta Engelsiz Spor Kulübü'nde güreş yapmak isteyenlere gönüllü eğitim veriyor.
Büyük lastiklerle antrenman yapıyorum. Ben bu e, güreşi seviyorum. İnşallah da gençleri de sevdireceğiz inşallah.
Güreş onun tutkusu. Çocuk yaşta ailesi tarafından yönlendirildi. İlkokulda güreş turnuvalarına katıldı, güreş